Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugünkü video konumuz arabamızı yıkıyoruz. İç dış temizlik yapacağız bugün ve siz de buna dahil olacaksınız. Şimdi videomuza geçelim. E bu su. Bugün günlerden bıcı bıcı. Oo, ıslandım. Beyefendi iyice yıkayın, iyice. Yıka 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 yıka. Hiç kirli bir yer kalmasın. Ben yapabilir miyim?
Evet.
Ha?
Gel.
Süresi mi var?
Yo ekleriz ya. Gel yapacaksan yap.
Harika bir yıkayış.
Kanka biraz ağır kaldın ya.
Abi çok ağır bu.
Ya. Ben yıkayayım sen, sen su dök. İster misin?
Ha?
Gel değişelim, sen su dök. Sen şey yap. Durula. Ver. Oğlum benim kendimi bunun altında yıkayasım geldi ha.
Foşur foşur.
<laughs> Aynen.
Bence araba hiç böyle yıkanmamıştı.
Oğlum ne kadar zevkliymiş ya. Bilsem daha önce gelirdim.
Ya araba yıkamak zevkli, zevkli bence zaten. Ben tutayım mı o şeyi?
Yok ya.
Al işte ya, üstüne, <laughs> üstüne köpük geliyor.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Şimdi bu.
Ben yapacağım.
Ha gel.
Böyle mi?
Evet evet.
Ablacım, abicim, abicim böyle böyle.
<laughs> Hemen diğer tarafa doğru çabuk arabayı kes. Bak ön, camdan böyle aşağı gel.
Böyle mi?
Bak böyle al onu. Bak köpükleri hep sıçratıyorsun aşkım.
Nasıl yapacağım?
Yıka tamam yıka. Ha öyle vur öyle gitsin köpükler yani.
Ha?
İşi gücü şov ya. Kameralara oynuyorsun ya.
Ha?
Kameralara oynuyorsun yap zaman gidiyor.
Ya tamam ya.
<laughs> Allah Allah.
Bakın arkadaşlar, bugün Bilge bana dedi ki hayatım dedi, ben dedi azıcık dedi arabayı bir yere sürttüm dedi. Ben dedim ki bir şey olmaz, sürttüğü yer. Yorum yok. Yorum yok. Gel sıra ben yapayım, gel. Bilge. Hadi ver. Gel al.
Bir anda sıkarsan ne yapabilirsin ki? Gayet iyi, yıka, iyi yıkadım bence. Kıskanıyorsun yıkanmamı. Aha bitiyor işte ya. Bu tarafı sabunlu kaldı. Islandım. Burada tuşlara basıyorsunuz, yıkıyorsunuz. <laughs> Araba parladı be. Neye bastın?
Bak. Ne olduğunu bilmiyorum valla.
Arabayı çekmeye gidiyor. Şimdi iç temizliğe geçiyoruz.
Biz şey yapalım o zaman ya buradayken. Zaten buraya kimse gelmeyecek ya şimdi. Aracın bir içini boşaltalım. Çok kötü paspaslarımız vardı. İlk aldığımızda vardı. Onları bir e, çöpe falan atalım aynen.
Çöpe atalım.
Çöp var mı burada orada? Çöp yok ama çıkartırız.
Var şurada köşede bak.
Onları halledelim. Aracı böyle içine bir bagaja doğru boşaltalım falan. İşimize bakalım. Arkadaşlar bir araba sevdası olarak aldığım tişörtü size göstermek isterim. Özellikle Sinan senin için bu. Nissan R otuz dört Skyline. Sadece gerçek erkekler sever.
Peki neden bagajı tamamen açmadın acaba? Merak ettim de.
Çünkü su var, suyu ıslatmasın diye aşkım.
Çok mantıklı.
Bir tane sana vereyim. Bir tane kendime aldım.
Çöplerimizi toplayalım.
Arabamız gerçekten biraz kirliymiş ya. Burayı aldığımızda vardı. Şimdi internetten aldığımız bir ürünle burayı da temizlemeye çalışacağız. Bakalım silinecek mi? Yani muhtemelen silinir.
Hayatım ne yapıyor?
Mustang'e bakıyordum ya. Adamların Mustang'leri var ya. Bir tane de Mustang şurada var var ya. Kızgın araba ya. Fiyat, fiyat beş yüz geçti arkadaşlar. Ekrana bakın. This is two thousand twenty-four, right? This is iki bin, iki bin yirmi dört arkadaşlar, Mustang beş sıfır iki.
Şimdi burada arabayı süpüreceğiz içine. Süpürme makinesi. Sonra da sileceğiz.
Biz işimize bakıyoruz. Sana hayat okey okey. Bana gelince kalbin okey.
Aa. Gel abicim, gel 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 gel. Sağlı sollu gel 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 gel. Gel gel abicim. Tamam abi, bırak burada. Biz yaparız, bırak. Hemen vın vın vın.
Aç kapıyı.
Run. E bunu çıkarmamışsın hayatım.
Hı?
Bu burada.
Oğlum orası benim taraf dedin ya.
He?
Orası benim taraf dedin.
E ben mi çıkaracaktım?
Ben o diğer tarafı çıkarmadım.
Aa, utanmıyorsun da. Bunları çıkarmayayım. Çıkartayım bari. Çöpe gidiyorsunuz. Süpür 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 süpür.
Arkadaşlar gök gürüldemiyor, arabadan geliyor ses. Aa, bir tane de Dodge gelmiş. Dodge Challenger R T arkadaşlar. Biraz yakından çekelim. Bu da kızgın bir herif ya. Kanka orayı ben süpürmüşüm sanki ama.
Ay vallahi bir sürü şey çıktı.
Eminim bu araba bu araba olup böyle temizlenmemiştir.
Buraya tuz dökülmüş. Tuz ne alaka ya?
Kim yedi lan bu arabanın içinde yemek?
Tamam tam bana ver, diğer, ileteyim diğer tarafta.
Şey ön, ön tarafları süpüreceğim şimdi.
Ben de dedim. Burada böyle bir otomat fark ettim. Böyle bir sürü koku var. bir yirmi beş. Bez var. iki dolar. Hmm, araç konsolu parlatıcı var. iki buçuk dolar. Jant temizleyici vardı galiba. Aynen. Bu da iki buçuk dolar. Burada ne var? Aynı şeyler var. Ha, mesela deri koltuk için parlatıcı var. Görebiliyor musunuz? Öyle. Niye netlemedi? Bak şöyle gözüküyor, evet. Yani şöyle takalım kartımızı. Şeftali kokusu alalım. Severim şeftaliyi. otuz üç. Mükemmel bir atlayış. İki tane verdi. Niye iki tane verdi? Çünkü ben size çekmeden önce bir tane daha almıştım. O yüzden iki tane verdi. Kendimi aldıktan sonra video çekmek aklıma geldiği için bir Mustang daha geldi. Bu üst açılan Mustang. Üst açılan Mustang. Bizimle değilsin kanka. Sen bunu nereye yapacaktın?
İçeriği sileceğim.
Tamam. Koltukları yapma da.
Yok. Evden su getirdim.
Sen, sen aslında onu yaparken ben de bunu deneyebilirim.
Aynen.
Madem böyle yeteneklerim vardı, niye söylemiyorsun?
Şimdi arabayı gıcır gıcır yapacağım.
Bez de var abi orada orada bir dolara.
Nerede?
Orada.
Oo, çok iyi.
Konsol temizleme falan da var aslında. Ama sen konsol...
Konsol temizleme mi?
Aynen.
Nasıl oluyor?
Ya senin bu yaptığını direkt hazır bez yapmış herhalde nemli. Konsol temizlemek için.
Ha.
Sanki birazcık fazla mı köpük olmuş diye merak ediyorum hayatım.
Yo, ne alakası var?
Aslında öyle yapıyorsun ya mesela yarısını aldın ya şimdi. Şu öne doğru da sil ama öne doğru silmemişsin. Heh. Kuru varsa acaba direkt kuru temizlesen köpüğü gitmiş olur.
Evet. Gidecek zaten köpüğümüz böyle silersem.
Aynen bak aynen. Şimdi olur öyle.
Tamam gidecek, bir şey olmaz. <laughs> Video izleyenler çıldırıyor.
Niye?
Silişime. Ah kafam vurdum ya. Portakallı kokuyor ya bu.
Şeftali olmasın.
O da olur.
Meyvelerle aram.
O da kabul. Ne var ya?
Her şeyin bulunduğu Ross Market'ten paspas almıştık. Paspaslarımız çok kötü olduğu için şimdi makasla onları yerleştirelim. Güzelce. Bak bu ürün arkadaşlar ne kadar verdim biliyor musunuz? Cat marka yirmi dolar verdim. Bunu vurdum.
Araç tarafından suikaste uğrandım. Amerika başkanı dahil herkesi arayın.
Amerikan başkanı dahil herkesi devreye sokun.
Neden?
Araç tarafından suikaste uğradım çünkü. Aracın, aracın içerisi bej rengi ama siyah aldık çünkü
Abi siyah daha iyi ya.
beyaz giyme toz olur abi. Yerde bulduğum taşa bakın ya, kartal kafası var.
Mis gibi yıkarım. Derine çiçek gibi kokarım. Arkadaşlar foşur foşur siliyoruz. Aşkım, araba yıkamacı mı açsak?
Hayır abi, çok yorucu. <laughs> Bir tane daha keseceğim ya.
Sadece o köşeyi kesmen lazım.
Yok, aşağısı da buraya vuruyor.
Ha.
Ürünümüz reklam olmasın ama şöyle bir şey.
Arkadaşlar, bir gün otoparktaydım. Bir tane yaşlı Asyalı amca geldi. Dedi ki e, arabanın kenarına bir şey olmuş. Hani bende de vardı, kendi arabasını gösterdi. Ama dedi ki nazikçe nazikçe yapacaksın, böyle hırt hırt yapmayacaksın dedi. Düzgünce o çıkar dedi. O e, bunu gösterdi bana. Fotoğrafını çektim. Sonra aldı, bakayım deneyeceğiz şimdi. Ama nazik nazik yap dedi.
Hiç nazik nazik çıkacak gibi durmuyor bu arada. Ulan keşke üzerine oturabileceğim bir şey olsaydı ya.
Ha?
Sandalyemiz var mı? Aa, arada sandalye var, dur bakayım.
Yine kendi kolaylık buldu, gördünüz değil mi? Sandalye.
Bendeki keyif de kimsede yok ya.
Şu arabayı hep foşur foşur temizlemek istemiştim. Gerçekten beş ayın sonunda temizleyebildik. Kırdın. Al kırdın kırdın.
Kırdım kırdım. Al. Ben sana basma dedim. Ne kırması ya?
Abi benim ayağımın dibine niye boşalttın? Sadece meraktan soruyorum. Ya, bu kadar yer varken ayağımı niye boşalttın onu? Bak kendi şeyini ısıtacaksın. Ya çok ilginçsin ya.
Ya ne bileyim ya.
Nasıl ne bileyim.
<laughs> Boşalttım işte. Ya ne var? Şuraya boşalttıysam ne var ya? Olabilir. Görüyorsunuz. İç dış temizlenir. Mis gibi oldu bak. Oo, mis gibi. Temizliğe devam. Şöyle de temizleyelim. Buraya içeceklerimizi koyduğumuz için pisleniyor. Temizlik yapıyormuşum gibi çek.
Çıkıyor mu?
Bayağı çıktı da çok zorluyor ya.
Zorlar. Gerçekten bayağı çıktı. Adam haklıymış. Sen istiyorsan temizlik yap, ben biraz uğraşayım. Nasıl çıkardın lan?
Değil mi?
Evet, çıkmıyor.
Aynı yeri uzun uzun yapmak gerekiyor aşkım yani.
Acaba diş fırçasıyla yapsaydık olur muydu?
O bastırmıyorsun ki ama onu.
Elektrikli. Elektrikli.
Hiç bastırmıyorsun yani onu ama denenebilir evet.
Peki benim e, saçımın düğün topuzluğu. Düğüne böyle gitsem okey yani.
Arkadaşlar pastadan sonra, wax'tan sonra e, yüzey temizleyiciyle temizliyoruz.
Bayağı çıktı ama.
Bayağı çıktı ama benim daha önce söylemiştim, sağ omzumdan bir ameliyat geçirdiğim için çok bastıramıyorum. Bugünlük böyle yaptım. Bir gün tekrardan bir üstünden geçerim. Onları da alırım gibi geliyor ama asıl olay burada değil. Asıl olay benim farlarda. Bunlarda inanılmaz bir e, kirlilik vardı. Bilirsiniz böyle çıkmaz, ışığı bayağı bir kırardı. Önce wax'la bunları temizledim. Sonra o Bilge'nin elindeki yüzey temizleyici de üstünden geçtik. Tertemiz oldu. Bence asıl olay bunlarda oldu vallahi. En çok hoşuma giden bu oldu.
Abi şuraya baksana.
Evet.
Bembeyazdı burası.
Bayağı bir ya şurası kaldı. Orası en derin yer. Ama gerçekten bittim yani.
Bir de burası kırılacak gibi.
Aynen. Orası çünkü daha önceden kazalı. Orası pasta zaten. Şey. Aynen. Pasta demişim ya. Macun.
Macun mu macun? Şimdi dağıttıklarımızı toplayalım.
Arka, bir dakika bir dakika. Elindekini gösterir misin? Gerçek bir Naruto hayranı olarak ben Naruto ramen seti aldım. Arkasını göster. İçindekileri görelim.
Tabağı var, kaşığı var, e, chopstick var.
Chopstick var. Ne kadar fiyatını çekelim.
on bir dolar, on iki.
on iki dolar verdim buna.
Bugün hep ona alışveriş yaptık ya. Hep. Ona hiçbir şey almadık.
Ya bazen mesela işte hayal falan kurarken diyorum ki acaba ne alsam, Mustang mi alsam, bunu mu alsam falan. Sonra diyorum ki ya bir tane Toyota alayım. Keyfime bakayım. Çok mu lüks istedim?
Niye sen
Supra alırım.
sen e, Civic istemiyor muydun?
Ya Civic istiyordum ama ondan sonra işte biraz düşünüyorum böyle. Yani abi bir tane Toyota alıyorsun, bakımlarını zamanında hallediyorsun. Bütün bakımlarını gidiyorsun falan. Ki bu araç da öyle yani. Bütün bakımları zamanında götürüyorum. Tık etmedi abi. Yani tık etmiyor. Gerçekten tık etmiyor. Ha, birazcık para mı var? Lexus alırsın. I S üç yüz elli.
Hem yakışıklı hem V sekiz motor.
Reklam yapma kardeşim, reklam yapma.
Yani daha ne diyebilirim ki? İlginç bir bilgi vereyim size. Prius'un aküsü arkada. <laughs> Bagajında.
Şimdi size temizlik suyunu göstereceğim. Şimdi suyu dökeceğim, hazır mısınız?
Şey diyor böyle yukarı, en yukarıdan diyor ki şimdi ayağımıza falan gelsin yani. Allah'ım yarabbim ya.
Ne olacak ya, döktüm. Her döküşüme laf söylüyorsun, yeter artık.
<laughs>
Bu videomuzun da sonuna geldik. Güzel bir temizlik oldu. Bir sonraki maceramıza görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Ay çok yakışıklıyım ya.
Her videoda bunu söylemezsen olmaz zaten.
Kanalımıza hala abone olmadınız mı? Olun. Bedava.